Evet efendim, sohbet bölümüyle devam ediyoruz. Bugün çocuk gelişim uzmanı ve aile danışmanı Nurşen Şirin hanımefendi ile birlikte çocuk ve ebeveyn arasındaki duygusal bağlanmayı, güvenli bağlanmayı konuşacağız inşallah. Sizlerin de bizlere soru ve görüşleri olur ise sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir yirmi kırk ve sıfır beş yüz elli iki üç yüz on iki yirmi kırk numaralı B I P ve WhatsApp hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, hoş geldiniz Nurşen Hanım.
Hoş bulduk Fatma Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Kısaca tanıyalım sizi.
Sizler de iyisiniz.
Teşekkürler.
Evet, ben çocuk gelişimi uzmanıyım.
Hı hı.
Yüksek lisansta aileyi, doktora da klinik psikolojiyi, yani bal arısı yöntemiyle kendimi geliştirdim.
Hı hı. Evet, ne kadar güzel.
Evet, güvenli bağlanma merkezim var Ankara'da.
Hı hı. Evet, e, son dönemlerde değil mi güvenli bağlanma üzerine odaklı eğitimleriniz ve çalışmalarınız var.
Yaklaşık yirmi. Hı hı. Evet, evet, evet.
Ne kadar güzel. Bugün de güvenli bağlanmayı konuşacağız. E, oldukça önemli bir konu bence. Yine anne e, ve ebeveyn ve çocuk arasındaki duygusal bağlanma.
Hı hı.
Aslında yine bize çok basit, kolay bir şey gelebilir. E, bilinçsiz bir şekilde uyguladığımız bazı yöntemlerin belki de e, ileriki yaşamlarımıza kadar, çocuklarımızın ileriki yaşamlarına kadar çok etkili olabileceğini e, bilincinde olmadan uyguladığımız yöntemler de var. Peki nedir bu güvenli bağlanma?
Evet. Güvenli bağlanmaya biz ilk düğme diyoruz.
Evet.
Yani e, o başlangıç düğmesi bilirsiniz gömleklerde nasıl iliklenirse sonrasında e, terslikler ve düzlükler oluşur.
Hı hı.
Güvenli bağlanma sıfır iki yaşta daha çok oluyor ve anne ile ya da temel bakan kişiyle gerçekleşiyor.
Evet. Hı hı.
Aradaki duygusal bağ demek, duygusal bağlı çocukta güven hissinin kazanılması demek. Güven hissi kazandığı zaman çocuktaki ruhsal gelişim ancak ilerleyebiliyor ve devam edebiliyor.
Hı hı.
Bu şekilde diyebiliriz. Güvenli bağlanma aslında aradaki duygu akışıyla beraber çocuğun içinde oluşan güven hissidir.
Hı hı.
Bunun en önemli yanı aslında ilk ilişki deneyimlemesidir.
Evet.
Yani karşı tarafla. Çünkü çocuk kendini tanır ve bir de öteki var ya hayatta.
Hı hı.
Ötekiyle nasıl ilişki kurması gerektiğini öğrenir. İlk güvenli bağlanma deneyimiyle.
Ve ona güvenmesi gerekir değil mi?
Tabii.
Güvenecek ki ileriki yaşamını devam ettirebilmek için.
Evet, evet.
Aslında doğduğu andan itibaren bebeklerde güvenli bağlanma başlayabilir diyebilir miyiz?
Tabii ki yetisi vardır.
Hı hı.
Bağlanma bir yeti aslında. Biz buna e, içimizdeki motivasyonel güç diyoruz hepimizde.
Hı hı.
Mesela yemek yemeye dair, kendini beslemeye ve var etmeye dair bir yetimiz var.
Hı hı.
Yani güdülenmemiz var doğal.
Evet.
Bağlanmaya dair de güdülenmemiz var. Fakat bu güdülenme ancak ona bakım veren kişi, anne ya da baba, yakınında sürekli gören kişinin eşliğinde ancak gelişebiliyor ve bir mühürlenmeye dönüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani karşı taraf tehlikeli, Ondan kendimi korumam lazım, onunla yakınlaşmamam lazım derse kaçıngan bağlanmaya dönüyor, güvensiz bağlanmadan.
Evet.
Ama bunun yerine şöyle diyebilir, ona yapışmam, işte ancak o varsa ben var olabilirim, o beni severse ancak sevilir hissedebilirim diye düşünüyorsa da saplantılı bağlanmaya yöneliyor.
Evet. Hatta derler ya hani anne ilk doğduğu andan itibaren bebek anne ile teması çok çok önemlidir diye.
Evet.
Gerçekten bu da bence güvenli bağlanmanın ilk aşamalarından biri diye düşünebiliriz o zaman, değil mi?
Tabii. Hı hı. Evet, evet. Evet, çok güzel ifade ettiniz.
Hı hı.
Ee, evet, zaten o zaman sözsüz bir dönem.
Evet.
Yani çocuğun çok fazla sözü anlamadığı bir dönemde gerçekleşiyor güvenli bağlanma.
Hı hı. Evet.
Ee, onun için bedensel temas, yakınlık bağlanmanın çok önemli unsurlarından bir tanesi.
Evet. Peki o zaman biz hep diyoruz ki işte e, güvenli bağlanmayı, mesela ben çok duyduğum, e, okuduğum yerlerde hep aslında direkt bilinçaltımızda anne ile çocuk arasında güvenli bağlanma.
Hı hı. Hı hı.
Peki sadece anne ile çocuk arasında mı, yoksa anne ile ebeveyn, şey, çocuk ile ebeveyn veya çocuğun e, bakımını yapan kişi arasında mı güvenli bağlanma e, oluşmalıdır?
Hı hı.
E, bunu da sormak istiyorum.
Evet. E şöyle, e, anne ile çocuk arasında e, kuvvetli bir e, biyolojik ve aynı zamanda hakikaten bu e, e, ciddi beyinler arasında nörobiyolojik anlamda bağlanma e, yetisi var.
Hı hı. Evet, muhakkak. Hı hı.
Anne ile çocuk arasında.
Hı hı.
Çünkü genler birbirini reseptör gibi arar ve bulur ve akmaya başlar yani sistem.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu hissi aldığı herkesle de aynı döngüye girer çocuk.
Evet, tam olarak sormak istediğim buydu aslında.
Mesela tabii. Hı hı, evet, evet. Ee, mesela bakıcısı olabilir.
Evet. Hı hı.
O da gerçekten onunla eş duyum. Eş duyum çok önemli. Güvenli bağlanmanın en önemli unsuru eş duyum geliştirmektir.
Hı hı.
Yani çocuğun ihtiyacını hissetmek, duyumsamak ve ona cevap vermek.
Hı hı.
Bu yetiyi e, büyükler, ebeveynlerin de ebeveynleri, baba, anne yapabilir.
Evet.
Ama sürekliliği önemli. Hani gelip giden kişiler değil.
Anladım.
Onunla e, birlikte olmayı devam ettiren kişilerin e, de ola, olabilen bir durum bu.
Hı hı. Hı hı. Evet. Az önce çok e, güzel bir noktaya değindiniz. O zaman e, güvenli bağlanmada eş duyum çok önemli dediniz.
Çok önemli.
Yani çocuğun ihtiyaçlarını ihtiyaç anında karşılamak da oldukça önemli değil mi güvenli bağlanmada?
Tabii, çok çok önemli. Çünkü güven hissi. Yani bu dünya e, zemininin kaymayacağını.
Hı hı.
Yani çünkü şimdi düşünün, hissi şöyle duyumsayabiliriz.
Hı hı. Evet.
Mesela ben size şimdi burada deprem olacak desem bana odaklanamazsınız.
Evet.
Ee, ve daima kendinizi koruma e, dürtüsü içerisinde acaba nereden kaçabilirim? Etrafa bakarsınız, yani kaygı oluşur.
Hı hı.
Güvenli bağlanamamış, kendi ihtiyaçları karşılanmamış ve kendisiyle eş duyum geliştirilmemiş ya da önemsenmemiş, hayatın merkezine yerleştirilmemiş çocuklarda güven hissinin tersi kaygı hissi oluşur.
Hı hı. Ya.
Ve kaygı hissi oluştuğu zaman da hep onu bertaraf etmek, o kaygıdan kurtulmak için arayışlara girer.
Hı
Bazıları kendi içine geri dönerek bu arayışı tamamlar. Bazıları da güvenilir birini hep aramaya çalışarak, hep bulmaya çalışarak tamamlar.
Aslında sıfır iki yaş güvenli bağlanma dönemi dedik ama sıfır iki yaştan sonraki zaman dilimleri, belki yetişkinlik dönemine kadar bu güvenli bağlanmanın etkileri mutlaka yansıyor değil mi yaşamımıza?
Hı hı. Evet. Tabii, tabii. Tabii, tabii. Evet.
Peki bizler güvenli ebeveynler olarak güvenli bağlanma kurduğumuzu çocuğumuza nasıl anlayabiliriz hocam?
Hmm, evet.
<laughs>
Bir kere şeyi, çocuğun ihtiyaçlarına çok duyarlı olmamız gerekiyor. Benim fark ettiğim, çünkü yirmi yedi yıldır bu işle meşgulüm.
Evet, maşallah.
Fark ettiğim şeyler şu. Bir kere öncelikle çocuğa hazır hale gelip anne olmayı
Kesinlikle.
düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Biz bazen şöyle de yapabiliyoruz. Yani duygusal karmaşaların içerisinde bir de çocuk sahibi olayım, onunla oyalanayım, belki o daha oturtur.
Ya da evlilik ilişkim düzen, düzene girer değil mi?
Tabii, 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 evet.
Hep bu algılarla.
Kendi içine daha odaklanmamış bir insanın birdenbire çocukla eş duyum geliştirmesi çok zor. O nedenle çocuğa hazır hale getirip anneliği deneyimlemeyi niyet almamız lazım, niyetlenmemiz lazım.
Hı hı.
Bir diğeri de çocukla eş duyum gelişi, ona odaklanmayı başarmamız lazım. Yani kendi kafamızdaki bir dünyayı ona dayatmak değil, onun bize yüklediği verileri, mesela karnının acıkması ya da işte sokulma isteği, şey çok önemli çocuklarda, sokulma isteği.
Evet, çok güzel.
Yani çok güzel bir arzu.
<laughs> Çok güzel değindiniz.
Onu fark etmeyi, ben istediğim zaman değil de, çünkü anne e, sokulma arzusunu kendinde duyumsamaya çalışıyor ve çocuğa öyle.
Hı hı. Aslında çocuktan.
Çocuğun, e, çocuktan gelen frekansları iyi okumak için şart olan şey öncelikle odaklanma, sonra onun neye iyi geldiğini de keşfetme, deneyimleme.
Hı hı.
Yani aldım kucağıma şimdi ama bunun sokulma ihtiyacı yokmuş, beslenme ihtiyacı varmış.
Evet.
Demek ki onu deneme. Ağlayışının tınısı vardır çocuğun, bir prozodisi diyoruz biz ona.
Hı hı.
Her ağlama tınısı da aslında bir ihtiyacı anlatır.
Hissettirir değil mi?
Bunu fark ettikçe o eş duyum gelişecektir ve çocuk da kendini güvenli bir alanda hissedecektir ve güvenlik hissini de tadacaktır.
Anlatır. Hı hı. Biz bazı anneler rutinci anneleriz. Saat dokuzda kalksın, onda kahvaltı yapsın, işte on birde tekrardan uyusun.
Hı hı.
Sürekli böyle rutinleri oluşturmak isteriz ama bence bu sıfır iki yaş döneminde çok rutinlere de bağlı kalmamak, çocuğun ihtiyacını ihtiyacı olduğu zaman da karşılamak çok çok önemli dediniz değil mi?
Tabii, tabii. Hı hı. Evet. Hı hı. Çok güzel özetlediniz.
Evet, aynen öyle.
Gerçekten e, çok güzel özetlediniz. Bizden bağlı değil, ondan bağlı sistemi kurgulamamız lazım.
Değil mi? Bu çok, yani bunu yapmıyoruz aslında, değil mi?
Çocuktan. Hmm, evet.
Aileler olarak yani burada çok güzel bir noktaya değindik bence. Bunun üzerine biraz durmak istiyorum.
Hı.
Yani biz hep e, kitapta okuduğumuz gibi çocuk yetiştirmek, dinlediğimiz gibi çocuk yetiştirmek, hep amacımız bu.
Evet. Evet.
Mükemmel çocuk yetiştirmek. Ama aslında orada o çocuğun ihtiyacını dinlesek, o ihtiyacına göre O an sarılmak istiyorsa sarılsak, öpmek istiyorsa öpsek ya da işte uyumak istiyorsa o anda uyusak.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani birazcık böyle rutinci dedim ya az önce, rutinci anne olmasak çok daha mükemmel, e, çocuklar da yetiştirebiliriz bence, değil mi?
Evet. Tabii. <laughs> Evet, evet. Tabii. Evet, evet, evet. Dayatmacı değil de daha çok ihtiyacına odaklanıp ihtiyacını ve ihtiyacını karşıladıktan sonra da o rahatlama hissine de odaklanmak.
Kesinlikle, kesinlikle. Hı hı.
İşte o zaman karşılıklı bir ritim tutturuluyor.
Evet. Değil mi? İşte o ritim çok önemli bence.
Anne tabii o ritim, o ritim artık her türlü şarkıyı bestelemeye başlıyor. O ritmi tutturmak önemli bir şey.
Değil mi? Evet.
O yüzden duygusal çalkantı döneminde çocuk düşünmemek, biraz sistemi oturtmak, sistemi sistem üstüne bindirmemek. Özellikle ben hani hemen evlendiğimiz zaman ilişki oturmadan, evlilik ilişkisi oturmadan hemen tabii, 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 tabii.
Hı hı. Daha ebeveynler kendini tanımadan, değil mi? O da etkiliyor gerçekten çocukları, kendimizi gerçekten oldukça etkileyen durumlar.
Evet.
Peki bizler güvenli bağlanmayı böyle pekiştirmek için, daha güzel, sağlıklı bir güvenli bağlanma ortamı oluşturabilmek için neler yapabiliriz hocam?
Evet.
Oyun olabilir, farklı şeyler olabilir. Bu konuda birazcık da böyle bizleri bilgilendirin.
Evet, tabii. Ee, şimdi güvenli bağlanma aynı zamanda güvenli ayrılma yetisidir de.
Değil mi?
Yani sadece bağlanıp kalıp saplanma değil.
Evet. Hı hı.
sıfır üç yaşına itibaren sıfır üç yaşına kadar çocuklar bu yetiyi kazanırlar. Yani hep ilişkide kalma değil, aynı zamanda ilişkiden sonra kendine dönme.
Hı hı.
Biraz güvenli bağlanmanın hani kazanımlarından da bahsetmek arzu ederim eğer müsaade ederseniz.
Kesinlikle, kesinlikle. Buyurun hocam, tabii ki de.
Üç alanda kazanım veriyor güvenli bağlanma.
Hı hı.
Bu da hayatın merkezine onu yerleştiriyor. Birincisi şu, kendini değerli, sevilir, güvende, önemli hissediyor. Buna biz kendilik hissi diyoruz.
Hı hı.
Yani içinize döndüğünüz zaman öyle bir dünya var ki huzurlu bir dünya.
Evet.
Yani kendinizi ne hissediyorsunuz? Değerli, güvende, önemli, sevilir, yeterli.
Hı hı.
Bu his e, özgüvenle e, gö- gösteriyor kendisini hayat içerisinde. O zaman ne oluyor? Kendimizden kaçmıyoruz.
Evet.
Kendi içimize de dönebiliyoruz. O zaman ötekinden ayrışıp kendi içimizde konaklayabiliyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Güvenli bağlanma merkezden çıkmak demek. Yani özümüzle temas kurmaktan kaçmak demek.
Hı hı. Evet.
E, o nedenle güvenli bağlanma ve ayrılma yetisini geliştirirken de ebeveynlerin e, çok da fazla kendinde tutmamaları lazım. Şimdi yeni yetişen e, ebeveynlerde mükemmel ebeveynlik ve her şeyi çocukla beraber yapma, çocuğa alan açmama gibi de, aşırı iyi olma gibi de e, zorlantıları var.
Evet. Evet. İki buçuk yaşında bir kızım olduğu için böyle her anlattığınızı kendimle bütünleştirip, eşleyip hani nerede hata yapıyoruz, nerede doğru yapıyoruz bu konuda da E, farklı sorular sorduğum da oluyor.
Hı
Çünkü gerçekten hani kendi hayatımda da birazcık etkileşim haline geliyor. Gerçekten çok doğru söyledikleriniz.
Hı hı.
Biz her şeyi çocuğa, e, çocukla birlikte yapalım.
Evet.
Mükemmel e, çocuğumuz olsun.
Evet.
Mükemmel ebeveynler olalım. Hep bu arayıştayız. Ama çok önemli bir nokta. Dediniz ki güvenli bağlanma olursa güvenli ayrılma da olur dediniz, değil mi? Bu gerçekten çok çok önemli.
Evet.
Peki biz güvenli bağlanma için neler yapacağız?
Evet.
Tekrardan dönelim oraya inşallah.
Evet, evet. Ee, anne olmanız nedeniyle böyle e, hakikaten etkili sorular soruyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, estağfurullah.
Ee, güvenli ayrılma, güvenli bağlanma yetisi e, diyoruz ya.
Hı hı.
Birincisi ondan gelen frekansları iyi okumamız lazım. İkincisi e, çocuğun duygusunu doğru etiketlememiz lazım.
Evet.
Yani bu çok kıymetli bir şey. Mesela çocuk e, düşüyor, ağlıyor. Üzgün çünkü orada. Biz diyoruz ki e, bazı yöntemlerimiz var onu yatıştırmak için. Onlardan bir tanesi şu: kuş uçtu, kervan geçti, dikkatini dağıtıyoruz. Yani ağlamasın, orada durmasın, üzülmesin.
Hı hı. Evet.
Aa, hiçbir şey olmamış bak geçiverdi deyip acısını hafifletmeye çalışıyoruz. Aslında çok üzüldün. Duygu etiketlemek çok önemli. Yani duyguyu, çünkü bu sefer diyor ki çocuk benim canım acıdı.
Hissedilmek istiyor acısını, değil mi?
Ka- ka- yani hisset, bir de duygusuna yabancı oluyor.
Paylaşmak istiyor. Hı hı.
Yani demek ki üzülmemek lazım. Yani demek ki benim şimdi canım acıyınca üzülmemek lazım. Canım acıyınca o zaman vurmam lazım. Buna vuralım. O zaman çok tabii tabii çok fazla yapıyoruz.
Çok mesela o konuda çok hata yapıyoruz ebeveynler olarak, değil mi? Kafasını koltuğa çarpıyor. Al sana, sen mi vurdun?
Hı hı.
Ama orada aslında çocuk karşı tarafı suçlamayı da öğreniyor.
Tabii tabii.
Bir yandan çocuğa suçlamayı öğretmiş oluyoruz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani e, birazcık bunlara dikkat etmek gerekiyor, değil mi?
Evet. Gerçek duyguyu gerçek olduğu gibi et, korkuyorum diyor mesela çocuk.
Hı hı.
Ne var korkacak? Yok, ben yanında. O duyguda kalmalı. O zaman kendine yabancı oluyor.
Hı hı.
Yani bu sefer üzülüyor, karşı tarafa üzülmemiş gibi davranıyor, öfkelenmiş gibi davranıyor. Karşı taraf onun ilgi beklediğini anlayamaz ki o zaman.
Evet.
İlgiye ihtiyaç duyduğunu.
Hı hı.
Ve bu sefer ne oluyor? Dostluktaki ilişkilerde, evlilikteki ilişkilerde, işteki ilişkilerde sorun yaşanmaya başlıyor.
Hı hı. sıfır iki yaş döneminde yaşadığımız tüm olaylar yetişkinliğe de ilerlemiş oluyor, değil mi?
Tabii, tabii miras gibi e, ilerlemiş oluyor.
Kesinlikle.
Hı hı, evet.
Bilinçaltı çok çok önemli bu noktada.
E, birincisi demiştim ki ba-, e, sağlıklı verileri okumak lazım. İkincisi duyguyu doğru etiketlemek lazım.
Hı hı.
Üçüncüsü temas.
Evet.
Temastan, eğer temas edilerek büyütülmemiş bir e, çocuksak temas etmeyi bilmiyoruz çocuğumuzla.
Hı hı.
Bunalıyoruz. Halbuki e, şey, e, bu itiş kakış oyunları, yani dokunmalı oyunlar, bunlar sarılma, evet saçma oyunlar tabii.
Saçma oyunlar aslında, değil mi? Aynen. Aslında çok anlamsız geliyor bize ama oldukça etkili.
Tabii, tabii. Coşkuda eşlik etmek çok kıymetli bir şey.
Hı hı.
O ruh sağlığını çok düzenleyen bir şey.
Ya.
Biz sadece şey için eğitim, yani eğitir gibi oynuyoruz çocukla. Yani ona bir şey kazandırmak, hep bir fayda sağlamak.
Evet.
Hayır, coşkuya eşlik ederek de çocuk burada o coşku duygusunu sindirmeyi öğrenir. Ve doğal olarak ruh sağlığı Dengelenir.
Evet. Hı hı.
Hayatta çünkü hep kötü duygular yok. Kötü duyguda tutuyoruz onu. İyi duyguları da almasını, onun da beslenmesini sağlıyoruz. Oyun, C oyunları mesela.
Evet.
Hem kaybetme var. Çocuk mesela kapatıyoruz yüzümüzü, kayboluyor.
Hı hı.
Sonra C açıyoruz.
Açıyoruz.
Hem ayrılma hem kavuşma.
Hem güven, değil mi? Aynen.
Tabii. Fış fış kayıkçı.
Aynen. Evet.
Ondan sonra sonra bedene var ya hani araba gelmiş şu düdüt, bedenle ilgili kurabiye adam, hadi karnını yoğuralım gibi ya da saklambaç oyunları belirli bir seviyeye geldiği zaman bunlar çok kıymetli güvenli bağlanma oyunları, e, banyo oyunları.
<chuckles> Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, bunların hepsi e, zaten şöyle ilişkide kalma yetisi güvenli bağlanma. İlişki kurduğumuz her yerde çocuğumuzla onu gerçekleştirebiliriz.
Hı hı. Coşkusunu dediniz ya az önce, eşlik etmek.
Tabii eşlik etme. Hı hı.
Mesela benim kızım çok hoplamak, zıplamak istiyor işte yatağın üstünde, koltuğun üstünde.
Evet.
Çok törpüledim işte olmaz, düşersin, şey yaparsın ama önüne geçemiyorum.
Hı hı.
Sonra dedim ki yani çocuğun şu anda içinden gelen hoplamak, zıplamak, bu duyguyu ne yapayım, yatıştırmayayım, yapmak istiyor.
Evet.
En azından birlikte yapalım.
Evet.
Artık elinden tutuyorum. Dediğiniz gibi orada o kadar coşku ve heyecanlanıyor ki işte kendince hayal güç, hayal gücünü kullanıyor.
Tabii.
İşte elmalar var şimdi başıma dökülüyor zıplarken falan diye.
Evet.
Aslında çocuk şu anda söylediğinizde fark ettim. O coşkusunu hissetmek istiyor, hissedilmek istiyor anneyle ya da ebeveynle birlikte.
Tabii. Evet. Evet. Evet.
Biz de o coşkuya ortak olduğumuzda hem çocuğumuzu mutlu etmiş oluyoruz hem de yine güvenli bağlanma için bir adım daha atmış oluyoruz, değil mi?
Tabii. Evet. Arkada yani onunla e, aynı duyguda buluşuyorsunuz. Aynı duyguda biz buna aynı dalda tünemek diyoruz.
Evet. Ya <chuckles> çok güzel bir tabir, evet.
Çok güzel bir şey. Aynı dalda tünemiş oluyorsunuz. O coşku akışı karşılıklı ruh sağlığına, hatta bağışıklık sistemine.
Hı hı.
Çünkü güvenli bağlanma sadece e, psikolojik sağlığımızda değil, bedensel sağlığımızda da çok etkili.
Hı hı.
Hatta otonom sinir sistemini düzenlemesinde de çok etkili.
Ya hepsi birbiriyle bağlantılı.
Hı hı. Evet, evet.
Mesela bir yastık savaşı, değil mi?
Tabii çok.
Çocuklar gülüyor, kendince kahkahalar atıyor, mutlu oluyorlar.
Hı hı. Evet, evet.
Orada aslında hem enerji yükseliyor, hem anneyle bir etkileşim halinde olmuş oluyor ya da babayla ya da işte ebeveynle.
Evet. Hı hı. Evet, evet, evet. Hı hı.
Hem de, e, güzel bir duygusal bir bağ kulla-, e, kurulmuş oluyor. Bu da bence oldukça etkili.
Evet.
O zaman ne diyoruz? İlla böyle eğitici oyunlar, oyuncaklar olmasın.
Evet.
Bu, e, saçma dediğimiz oyunlarda C E oyunları, fış fış kayıkçı oyunları, itiş kakış oyunları, işte bir yastık savaşı, bunlar da oldukça etkili ve duygusal bağlanmada, e, önemli faktörler diyoruz, değil mi?
Hı hı. Tabii. İtiş kakış oyunları da. Hı hı. Evet. Tabii. Evet. Evet.
Bir de dedik ki çocukların duygularını yaşamasına izin vereceğiz, değil mi?
Hı hı.
Bu da önemli.
Hı hı.
Yani korkuyorsa korkusunu yaşamasına, üzüldüyse üzüntüsünü yaşamasına.
Hı hı. Evet. Evet.
Bir de hissedilmek istiyorlar. Yani az önce de konuştuk. Hani eğer düştüğünde canı yandıysa orada ya bir şey yok hadi kalk değil de evet üzüldün, farkındayım, canın acıdı.
Hı hı.
Hani orada bir teselli bekliyor belki çocuk ama biz onu da onu teselli etmezsek veya üzüldüğünün farkına vardığımızı hissettirmezsek onu, yine duygular bastırılmış oluyor o noktada, değil mi?
Hı hı. Evet. Duygularına eşlik etmemiş oluyoruz. Çok güzel özetledin.
Hı hı.
E, duygularına eşlik etmek de çok kıymetli yani.
Evet.
Çünkü biz de öyle değil mi? Mesela e, birisine bir üzüntümüzü anla-, anlattığımız zaman e, üzüntümüze eşlik etsin isteriz.
Kesinlikle.
Bize akıl versin, işte yok inkar ettirsin, ne var üzülecek desin.
Hı hı.
Kendimizi anlaşılmamış hissederiz. Güvenli bağlanmada en önemli unsurlardan bir tanesi de çocuğun kendini anlaşılmış hissetmesi.
Evet, bu çok önemli bence.
E, karşı tarafa çiftlerin bağlanması da öyle.
Evet.
Yani çünkü güvenli bağlanma unsurları sadece ilişki, sadece çocukla anne arasında yaşanmıyor.
Evet.
İlişki herkesle yaşadığımız bir şey bizim.
Hı hı. Evet, o zaman şöyle, e, güvenli bağlanmanın gerçekleşmediği durumlarda çocuklarda ne tarz durumlar gözlemleyebiliriz? Birazcık da bunun üzerinde durabiliriz.
Tabii. Ee, şöyle, güvenli bağlanma duygu düzenleme kabiliyetini kazandırıyor çocuğa. Yani duygusal çalkalanmalar oluyor ya, mesela bu e, diyelim ki ben bunu almak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, bunu e, gidip sağ elinden çekiştirebilirim bir insanın.
Hı hı.
Almak isterim ama hiç istemiyor gibi de davranabilirim. Bir de ya bu çok güzel bir şey. E, ben bunu senden istiyorum. Biraz da ben rica da edebilirim.
Hı hı.
Kendi ihtiyaçlarına cevap verme yetisi de geliştiriyor çocuk. Hem duygu düzenleme kabiliyetini kazandırıyor.
Hı hı.
Yani duygusal çalkalanmalar, aşırı öfke, aşırı utanç, aşırı korku e, ve aşırı üzüntü de kalıp çocuğun e, duygu, dünya ile bağını kesmesine, o duygunun hipnozuna girmesine, yaşamla bağını kesmesine e, engel oluyor.
Evet.
Hem de ihtiyaçlarını konuşarak, talep ederek, önce kendi ihtiyacımı bileceğim ki ben talep edeceğim.
Hı hı. Evet.
Talep ederek, yani savaşarak değil, donarak değil, konuşarak, anlaşarak bunu talep etmesini. Doğal olarak kendi ihtiyacını talep eden bir çocuk kendi varlığını da ne yapabilir?
Evet. Hı hı.
Devam ettirebilir ve koruyabilir.
Aynen.
Sınır çizmesine de, ilişkilerde sınır çizmesine de e, tabii öğreniyor.
Bu da oldukça önemli değil mi? Peki son olarak şu soruyu sorarak toparlayalım inşallah. E, güvenli bağlan- bağlanmanın gerçekleşmediği durumlarda ebeveyn de belki geç de olsa öğrendi güvenli bağlanmayı.
Hı hı.
Telafi mümkün müdür çocuk ile ebeveyn arasında?
Kesinlikle mümkün. <laughs> Çok tabii.
Öyle mi? Peki nasıl mümkün?
Ee, şöyle, hı hı, tamam bir toparlayayım ben.
Kısaca özetleyelim inşallah.
Ee, şimdi güvenli bağlanma yetisi gelişmediği zaman, insan güvensiz bağlanmaya, kaygılı ya da kaçıngan bağlanmaya düştüğü zaman sistem kendini kapatamaz. Hep biriyle onu yeniden onarmayı ister.
Hı hı.
Mesela anneyle yapamadıysa yakın ilişkide onu babaya geçirir.
Ya.
Babayla bulmaya çalışır. Onunla yapamadıysa aileden diğerlerini tarar.
Eş.
Bu reseptör gibi.
Ya.
Yani telefonla, bluetooth'la eşleşmek gibi. Babaanne, dede, hala, teyze kim varsa onunla yapmaya çalışır. O da olmadı arkadaşlarla, arkadaşlarla da olmadı eşle.
yapmaya çalışır. Eşle, çocukla, çocukla torunla, yani ölene <laughs> kadar onu telafi etmeye çalışır.
Devam ettirir, değil mi?
Evet, evet.
Evet, oldukça güzel özetlediniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bence oldukça da etkili olduğunu düşünüyorum seyircilerimiz için de. Bir nebze de katkımız olduysa ne mutlu bizlere. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Evet efendim, şimdi kısa bir reklam arası, ardından son kez mutfak bölümüyle sizlerleyiz.